Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda dünyadaki önemli gelişmelerin altına etkilerini, altını yukarıda tutan faktörleri, altındaki kritik sıçrama eşiğini, ons altın ve gram altının teknik analizini yapacağım. İlk konumuz dünyadaki önemli gelişmelerin altına etkileri. İsrail'in Filistin'de yeni işgal hamlesi Orta Doğu'da yeni bir gerginlik kaynağı yaratacak. İran ile İsrail tekrar karşılıklı sert mesajlar verecek. Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında yeniden kriz oluşabilir. İsrail'de yeni şiddet eylemleri oluşabilir. Tüm bunlar Orta Doğu'da havayı tekrar ısıtacak ve bu durum altında gücü artıracak. Sonraki durum ABD-Çin gerilimi. Çin'in yeni Hong Kong yasası yürürlüğe girdi. Yine Çin'in dış ticaretinde doları azaltma beyanı. Çin'de son gelen ekonomik verilerin iyileşme sinyali vermesi, Çin ile Hindistan arasındaki gerilim ki bu gerilimin arka planında Amerika Birleşik Devletleri var. ABD Çin ile Hindistan arasındaki gerilim hatta savaşta şunları hedefliyor. Birincisi Çin'in Hindistan topraklarını işgal ettirip BM nezdinde yıpratmak. İkincisi Çin-Hindistan gerilimi ile Çin'i siyasi olarak zayıflatmak. Üçüncüsü Çin-Hindistan ticaretini azaltmak. Dördüncüsü Çin'in ekonomik büyümesini ve dünya pazarlarındaki hızlı yükselişini durdurmak. Beşincisi Çin'de oluşan yeni hikayeyi, büyük dönüşümü zehirlemek. Başarabilir mi? Sanmam. Ama deneyecektir. Çünkü denemeden bilemezsiniz. Bu söz dış politikanın anahtar cümlesidir değerli arkadaşlar. Diğer konumuz Kasım seçimleri ve Trump'ın hezeyanları. Amerika Birleşik Devletleri 3 Kasım'da çok tarihi bir seçime gidiyor. Trump kan kaybediyor seçim öncesi. Özellikle pandemi ekonomiyi vurdu, işsizlik arttı. İşsizlik bir türlü eski seviyeye gelemeyecek. Trump pandemi sürecini iyi yönetemedi. Amerika gelişen ülke olarak çok büyük hasar aldı. Bu durum ABD halkını çok kızdırdı. Özellikle Trump yönetimine karşı Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük bir öfke oluşmuş durumda. Başkan Trump oy kaybettikçe saldırganlaşacak. İçeride demokrat adayı Biden'a, medyaya ve halka saldıracak ki bu yeni ayaklanmalara da davetiye çıkarabilir. Dışarıda ise Çin'e ticaret savaşları ve Hong Kong üzerinden, Hindistan üzerinden saldıracak. Filistin'e İsrail'in işgali üzerinden saldıracak. İran'a yine İsrail üzerinden saldıracak. Kuzey Kore'ye nükleer denemelerden dolayı saldıracak. Rusya ile Libya, Suriye, İran gibi politik sorunlar ile sorun yaşayacak. Güney Amerika ülkelerinden Venezuela ve Arjantin'e saldıracak. Yine komşusu Meksika'ya saldıracak. Bunlar benim tahminlerim ama Trump çılgın, daha neler neler yapar.
İkinci konumuz altını yukarıda tutan faktörler. Bu konuya hep değiniyorum ama tekrar edeyim ki altını bırakıp kaçmayasınız. Altınızdan vazgeçmeyesiniz. Şöyle madde madde anlatayım. Birincisi, merkez bankaları 13 trilyon dolar para sürdü. Bu para ne olacak? Hadi borsalara gitti, borsalar şişti. Peki sonrası? İkincisi, 13 trilyon dolar 2022-2023'te büyük bir enflasyon yaratabilir. Yatırımcılar da sıradan insanlar da bu durumdan dolayı altına koşacak. Üçüncüsü, dünya ekonomisinin seyri. Dünya ekonomisinde 2018 yılında bozulma başlamıştı. 2020'de pandemi ile sersemledi. 5-10 yıl daha kendini toparlayamaz. Dördüncüsü, uluslararası rekabet. Bunlar ticaret savaşları ile ABD-Çin, ABD-Avrupa, Çin-Japonya arasında. Bölgesel rekabet Orta Doğu'da Libya, Suriye, Lübnan, Yemen ve Mısır üzerinden. Uzak Doğu'da Çin, Hindistan, Kuzey Kore üzerinde. Kafkasya üzerinden, Doğu Avrupa üzerinde ki buralarda ısınıyor. Önümüzdeki süreçte gerek Kafkasya'da gerekse Doğu Avrupa'da yeni sorunlar çıkabilir. Tabii ki önümüzdeki süreçten kastım 2021 yılı, 2022 yılı olabilir. Daha erken de oluşabilir. Beşinci maddemiz fonların altın yönünde büyük pozisyon alması. 6. Merkez bankalarının altın yönünde satıcı olmaması ve her şeye rağmen altına ağırlık vermeleri. Her şeye rağmenden kastım ekonomilerin daralmasından dolayı altın yönünde satışa gitmemeleri. Yedincisi, ABD dolarının dünya rezerv para olma yönündeki hakimiyetinin sarsılması. Burada ön veri olarak Çin'in yapmış olduğu açıklama, bundan sonraki ticaretini altına dayalı yuan üzerinde yapacağım demesi. Önümüzdeki dönemde Rusya da bu yönde adım atabilir. Şu an petrol krizi ile zor durumda. Durumu düzelir düzelmez Rusya da bu yönde beyanda bulunabilir. Yine Güney Amerika ülkelerinden de bu yönde açıklamalar gelebilir. ABD dolarını terk etme yönünde yeni bir furya başlayabilir. 8. Normal halkın hem dünya sistemine hem kendi paralarına duydukları güvenin erozyona uğraması. 9. Dijital para ve kripto para teknolojisinin gelişmeye başlaması ABD dolarının tahtını ilerleyen süreçte indirecektir ve bu yöndeki boşluğu da büyük oranda altın doldurma çabasına girecektir. Değerli arkadaşlar, ons altında 1970'li yıllara gidelim. 1970'li yıllarda ons altında birinci sıçrama dönemi yaşanmıştı. Bu dönemde ons altın fiyatları 104 dolar seviyesinden 629 dolar seviyesine çıkmıştı.
Ons altında ikinci sıçrama dönemi ise 686 dolardan 1920 dolar seviyesine oluşan sıçrama dönemiydi. Bu da bildiğiniz gibi 2008 krizi sonrasında olmuştu. İşte içinde bulunduğumuz dönem ons altın tarafında 3. sıçrama dönemi ve bu 3. sıçrama dönemi 2018 yılında başladı ki bunun fitilini de ABD ile Çin arasındaki ticaret savaşları yaktı. Ve bununla beraber ons altın fiyatları 1160 dolar seviyesinden yola çıktı ve bu yolculuğunda hedefi 3000 dolar seviyesi olacaktır ki bu da içinde bulunduğumuz 3. sıçrama dönemini bize gösteriyor. Hemen bu 3. sıçrama döneminin katmanlarına geçelim, bakalım nasıl oluşmuş. Bu 3. sıçrama dönemini de 3 aşamaya ayırıyoruz. Birinci aşama toplama aşaması dediğimiz aşama. Bu aşamada altın 1000 dolar seviyesinde toplandı ve burada toplandıktan sonra 1160 dolar seviyesinde yukarı yönlü ikinci aşamaya geçtik. İkinci aşama ise bu 1160 dolar seviyesinden 2200 dolar seviyesine gelebilir. 2200 dolar seviyesine geldikten sonra üçüncü aşamaya geçeceğiz. Üçüncü aşama ise 2200 dolar seviyesi ile 3000 dolar seviyesi arasında bulunuyor. Bu üçüncü sıçrama dönemi ile şuradaki birinci sıçrama dönemini karşılaştırdığımızda şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın ons altın fiyatları 2008 yılında 1031 dolar seviyesinden 686 dolar seviyesine geriliyor ve sert bir düşüş yapıyor. Bu seviyeye geldikten sonra görmüş olduğunuz kanal doğrultusunda hızlı bir şekilde yükselerek 1920 dolar seviyesine geliyor. Yani yaklaşık %300 bir artış gösteriyor. Çok büyük bir artış oluyor ons altın tarafında. Yine günümüzdeki 3. sıçrama dönemine bakalım. Bakın 1366 dolar seviyesinden 1160 dolar seviyesine geliyor ve burada daha fazla inmesine tahammül edilemiyor ve ons altın burada hareketine başlıyor ve bu ikinci aşama içine giriyor. Bu birinci aşama işte toplama aşamasıydı. İkinci aşama ise taşıma aşaması. Üçüncü aşama ise değerli arkadaşlar boşaltma aşaması olarak adlandırılıyor. Burada video başlığımızda da şunu söylemiştim. Altındaki o önemli nokta. O önemli nokta değerli arkadaşlar 1900 dolar seviyesi. 1900 dolar seviyesi üzerine çıkıp burada aylık kapanış yaptıktan sonra da artık ikinci aşamada hız daha da artacak ve kendimizi hızlı bir şekilde 2200 dolar seviyesinde bulabiliriz. Tabii ki buradaki hız kastım böyle haftalar içerisinde değil, bu aylar içerisinde meydana gelebilir ve 2200 dolar seviyesine kadar ikinci aşamayı tamamlayabiliriz. İkinci aşamadan sonra değerli arkadaşlar yeniden dünya ekonomisinin içinde bulunduğu durum, yatırım pozisyonlarındaki değişim, özellikle bu birinci aşamada altını alanların 2200 dolar seviyesinden sonra sert çıkış yapmaması ons altını 3000 dolar seviyesine taşıyacaktır ki buradaki rakamım da 2023 sonu 2024 başları olabilir. Ons altın bu seviyeye gelebilir bu yıllarda.
Daha önce bu aşamaları ons üzerinde vermiştim. Bazılarınız hocam neden gram üzerinde vermediniz? Değerli arkadaşlar, gram altın üzerinde dolar TL kuru da etkili olduğu için burada dolar TL kurunu da hesaba katmak gerekiyor. Bu yönüyle dolar TL kurunun ilerleyen süreçte artabileceğini tabii ki hepiniz ve ben de tahmin ediyorum. Önümüzdeki süreçte dolar TL kurundaki artışı da hesaba katarak bu aşamaları gram altın üzerinde de yaptım. Birlikte bakalım. Altın aylık grafiğinde görmüş olduğunuz gibi iki tane sıçrama yaşamış. Birinci sıçrama 2018 yılındaki papaz krizinde oluşan sıçrama burada 273 TL seviyesine geldi. Diğer sıçrama ise bu pandemi süreci ve dolar TL'deki artışla beraber oluşan sıçrama. Burada da 396 TL zirvesini gördük. Ons altın için yapmış olduğum aşamaları gram altın üzerinde de gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi birinci aşama şu görmüş olduğunuz 100 TL ile 150 TL arasındaki toplama aşaması. Burada uzun süre kalıyor gram altın. Daha sonrasında 150 TL'den sonra gram altında görmüş olduğunuz gibi hızlı bir yükseliş başlıyor. Bu dönemde değerli arkadaşlar ikinci aşama içinde bulunuyoruz. Bu aşamanın adı da taşıma aşaması. Bu aşamanın 635 TL seviyesine kadar yükseleceğini tahmin ediyorum. Ve bu seviyeden sonra ise boşaltma aşaması başlayacak ki bu elbette ki hem dolar TL hem de ons altın fiyatlarıyla oluşacak. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü aşama ise 635 TL ile 950 TL arasında gerçekleşecek. Bunun tarihine baktığımızda yine 2023 yılının sonları, 2024 yılının başlarında bu seviyeleri görebiliriz. Elbette dolar TL'deki artış daha da hızlı olabilir. Bu durumda gram altın fiyatları 1000 TL'nin üzerine de çıkabilir. Değerli arkadaşlar, ikinci aşamayı biraz daha derinleştirelim. Şöyle içeriğine bakalım. Bakın 2018 yılı ile 2019 yılları arasında görmüş olduğunuz gibi gram altın %35 yükseliyor. Yine 2019 ile 2020 arasında görmüş olduğunuz gibi gram altın %38 yükseliyor. Yine 2020 yılı başından günümüze kadar gram altın %28 yükselmiş durumda. Gram altında müthiş bir yükseliş olmuş. Elbette gram altındaki bu sert yükselişin olması ons altın tarafındaki yükselişle ve dolar TL'deki yükselişle beraber oldu. Yani 2020 yılında gram altın %50'yi de aşabilir. Burada da değerli arkadaşlar dikkatli olmanızı öneriyorum. Evet, gram altındaki aşamalarımıza tekrar baktığımızda ikinci aşamanın orta seviyelerine yakın bulunuyoruz. Ve buradaki orta seviyenin sonlanması için 635 TL'ye varmamız gerekiyor. Elbette ons altının da burada 2200 dolar seviyesine gelmesi gerekiyor. Tabi dolar TL'de bu oranda artarsa bu seviyeleri görebiliriz önümüzdeki dönemde. Şunu da belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar, elbette bunlar benim yapmış olduğum çalışmalar sonucunda edindiğim fikirler ve bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar kesin gerçekleşecek diye bir durumda söz konusu değildir. Lütfen buna göre yatırımlarınızı yapın.
Değerli arkadaşlar, sizler için daha çok ve nitelikli içerik üretmemiz için katıl butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.